Kaldırır.
Bekle, geleceğiz, geleceğiz ona geleceğiz.
Öbür tarafta kırk tane huri veriyor erkeklere. Buralarından salyalar akıyor. kırk huri mi diyor? Ulan dangalak. Evde bir kar... Öbür tarafta kırk tane huri veriyor erkeklere. Buralarından salyalar akıyor. kırk huri mi diyor? Ulan dangalak. Evde bir karıyı idare edemiyorsun. Öbür tarafta kırk tane karıyı nasıl idare edeceksin? Salak. kırk tane huri veriyor. Bir araştırma yapılsın kadınlarda. Yemin ederim yüzde ellisi öleceği güne kadar orgazmın ne olduğunu bilmiyordur be. Orgazmın ne olduğunu bilmiyordur kadın. Çıkıyor herif.
Doğru bu arada. Doğru söylüyor. Yanlış tek bir info yok.
Üstüne üç ileri iki geri, üç ileri iki geri. Karı da orada cep telefonuna giriyor. Yarınki marketlerde ne indirim var. Bitti mi işte bitti. Bu bunların şeyi. Ama kırk tane hurinin hayalini kuruyor.
Ekonominin ben amına koyayım. Bu kadar basit.
Ne?
Ekonominin ben amına koyayım. Bu kadar basit. Anasını avradını sülalesini sikeyim.
Amına koyayım, firmaya
Çekiyorsun değil mi? Çek. <laughs> Bu kadar.
Geçinebiliyor muyuz abla peki?
Yavrum ben yetim maaşı alıyorum. Hepsine zam var, yetim maaşına zam yok.
Zehra hoş geldin.
Adalet mi bu ama o kadar sığınmacı bekliyoruz?
Olur mu? Onlar bizim evlatlarımız.
Din kardeşi.
Tabii din kardeşi, iyi siksinler diyor. Pardon.
sekiz yüz kırk beş liraymış ev kiraları.
Ya nerede?
TÜİK öyle diyor.
Gitsin anasına tutsun.
Ne yapsın?
Anasına tutsun o evi.
TÜİK mi?
He.
Şeyine giderken türbesine.
Yok yok, o karşı. Orada mıydı?
Dur bana çevir şunu, ben ne konuşacaksın ya? Ortalık çok kötü. Biz bu ekonomiden çok şikayetçiyiz halk olarak. Mesela biz eskiden yirmi milyona burada Aydın büfeden çok güzel döner yiyorduk. Şimdi yüz otuz milyon parmağımızı yağlıyoruz ki mememiz şişmesin diye.
Ben turist, Türkiye çok güzel, Erdoğan çok güzel, ekonomi çok güzel.
Para değerli, para değerli.
çok güzel, çok
Oo!
Görüyor. Hey, hey, hey.
Bırak, bırak.
Çok güzel, çok güzel.
Bak iki yüz iki yüz attı bak.
Erdoğan çok güzel. Ekonomik çok güzel. İstanbul çok güzel.
Görüyor. Sen yapabiliyor musun? Sen ekmek alamıyorsun ekmek.
Yeah, çok Güzel.
yapamıyorsun. Olsun diyor hala.
Ya. Oo,
olacak.
Yeah.
Ya.
Yeah.
Adama eyvallah çekiyor. Adam gelmiş bir euro bozulmuş. otuz altı bin lira almış.
Ben Evet.
Sen Avrupa'da mısın? Nerede yaşıyorsun?
Almanya.
Nasıl Almanya battı diyorlar.
Yok abi. otuz defa otuz defa Türkiye'yi satın alır.
Bitti diyorlar.
Almanya mı Türkiye'yi satın Hadi alsın da göreyim.
Evet.
Of. Yok ya. Daha kötü olsa da düzelmeyecek ki.
Alır.
Ekonomik olarak diyor yani. Güçlü diyor yani.
Güçlü.
Almanya mı ekonomik olarak?
Tabii.
kırk iki yıldır ben Almanya'da
otuz beş senedir kendi iş yerim var Almanya'da. Ben boş konuşmuyorum. Herkesin cebinde düzgün para var.
Kimin cebinde düzgün?
Çalıştığın sürece var.
Cebindeki parayı.
Ayıp olur.
Neyi ayıp olur? çıkar, Allah'ını seviyorsan çıkar.
Ayıp olur. Ayıp olur.
Nerede kalıyorsun sen Almanya'da?
He?
Nerede kalıyor?
Almanya'nın göbeğinde.
Neresinde? Göbeğinde?
Seninle tartışmak istemiyorum ben.
Sen Almanya'da kalıyorsan ben de en adi şerefsizim. Göster bana kimliğini.
Bak şimdi sen şerefsiz misin?
İşte.
He? Şerefsiz misin? Kaç tane bak.
Buraya geldin de memleketi şey yapıyorsun.
He?
üç bin lira maaş alıyorsun, iki bin lirasını veriyorsun.
Ailemin, ailemin hepsinin pasaportu burada. Hani şerefsizdin? Hani bak burada. Bak.
Bak tamam bana dön.
He? Cebimdeki para da on bin euro cebimde para vardır. Seni satın alırım ben şimdi.
Talim ediyorlardı.
Kötü mü sizce?
Hayır, çok da güzel.
Çok güzel. Yemezsen, içmezsen, dışarı çıkmazsan, evde kapanırsan çok güzel. Ekonomi çok güzel kardeşim. Ekonomi çok güzel. Yeme, içme, gezme, evden dışarı çıkma, ekonomi çok güzel.
Var ya bu birbirimize
Emekli selasını dinliyor.
Neden? Hayır, alakası yok. Güzelleri konuşuyor adam. Soruyor, sen cevap veriyorsun. Neden? Neden? O adam en güzel soruyor. Neden? Neden?
Sen çalsana.
Sensin sen, sen. Sen, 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 sen.
gelsene bir.
Sen, sen Gel buraya.
Gel çalsana, gel bir gel.
Gel.
Gel bir gel.
Gel.
Bak dinler misin?
Canımı sıkma beni.
Bak doğru
Bak kendine gel, tamam mı?
Bana küfür etme. Bana küfür etme. Tamam.
Bu Suriyeliler geldi, yabancılar geldi, vatandaş yapıldı. Yarın bir savaş olsa bu yabancılar hep kaçacak. O savaş yapan elini kolunu sallaya sallaya
Buraya gel buraya. Buraya gel buraya. Gevezelik yapma, buraya gel. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun?
He geldi, ne oldu?
Sen değil oğlum. Ne diyorsun?
Benim abim.
Ne? Bir dakika çık.
Sen nasıl öyle? Bak o, o senden senden büyük adam ha. Bir de ona bir de ona öyle gel gel yapması yapmayacaksın ha.
Ne? Birbirine düşürüyor, neyi?
Birbirine düşüyor dedim.
Bir şikayetin varsa gider şikayet edersin polise.
Sen anla, sen anlamadın dedim. Millet burada birbirine düşüyor dedim. Anladın?
Bu milleti birbirine düşürüyor dedim. Ben sağ değilim. Duydum. Bu milleti birbirine düşürüyor dedim.
Reklam yapıyorsan güzel reklam yapacaksın.
Bu milleti birbirine düşürüyor dedim.
Millet
Anladın mı?
Tamam, El, el kol yapma.
Şikayetin varsa gidersin. El kol yapmıyorum. Artistik yapma.
Benim abim ha.
Artistik yapma.
Sen de o zaman elin, elini indir o zaman.
Abi Polise şikayet etsin. Gelir o müdahale eder. Sen oradan gevezelik yapamazsın.
Sen büyük oldular
Büyük olmazsan ne olur lan? Gevşek gevşek konuşuyor ya. Ya karı gibi konuşma oğlum. Gel icraat yap o zaman.
Erol Alkan Racon.
Gevezelik yapma, gel buraya konuşuyorsan. Ne konuşuyorsun? Ne diyorsun sen? Gel buraya gel.
Algılayamamış. Sen burada halkın derdine derman olma.
Ya salak, bunun da hakkını savunuyorum. Bu salağın da hakkını savunuyorum, hala konuşuyor.
Herkes...
Geri zekalı, ben senin de hakkını savunuyorum burada. Ya bunlara değmez bunlar. Bun, bunun gibi geri zekalara değmez ha. Bunlara müstahak. Acından gebersin. Kapat.
Ekonomi Bakanı bir açıklama yaptı. Son açıklamasında enflasyon düşmeye meyilli.
Beyler biz burada bunlara bak, siz de gülüyorsunuz biliyorum. Bakın halimiz bu ha.
Ağlanacak halimize gülüyoruz.
İzahı olmayan şeyin mizahını yapıyoruz işte.
Yani şş, vatanda bize oy verip de bizim yönetilmemizi şey, yani vatandaş bu. Türkiye'nin gerçek hali bu.
Ama bilerek aniden düşürmüyoruz dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Türkiye Cumhuriyeti'nde bugüne kadar olan hükümetler içerisinde bizim hükümetimiz bir tane.
Fiyatların düşeceğine inanıyorsunuz yani.
Düşeceğine inanıyorum. Yüzde bin beş yüz düşeceğine inanıyorum.
Neye göre konuşuyorsun? İlkokul mezunu, ben, ben fen lisesi mezunuyum. Neye göre konuşuyorsun?
Ben de ben de ben de mezunum. Ben de.
Ben de mezun. Ben de ben de ben ben de mezun.
Bir yerden olduk işte.
Ben de ben de ben de mezunum.
Mezunuyum. Neye göre konuşuyorsun?
Ben de ben de ben de mezunum. Ben de.
Sen işte sizin yüzünüzden bu, biz bu hayat pahalılığını yaşıyoruz.
Ben Türkiye Hiç hayat pahalılığı yok.
Hayat pahalılığını yaşıyoruz.
Hayır. Karışma, buyur konuş, buyur konuş. Konuşuyorum.
Konuşma. Tamam, bağırma.
Girme.
Bağırma.
Buyur konuş.
Bağırma. Sizin yüzünüzden biz zor durumda yaşıyoruz.
Kimsin?
Sen kimsin?
Konuşma.
Bana bak.
Konuşma. Ne bakarım sana, ne olmuş? Ne olmuş? Sıkarım Etme.
Asabımı bozma. Sen kimsin ya?
Ya sen kimsin?
Kavgaya gerek yok. Kavgaya gerek yok.
Terbiyesiz.
Kavgaya gerek yok.
Terbiyesiz.
Terbiyesi nereden gidelim?
Senin geri zekalıların yüzünden biz mahvolduk.
Senin gibi senin gibileri zaten.
Geri zekalısın işte.
Sen geri zekalı.
Sadaka kültürüne alışmışsın. Aptal sensin, geri zekalısın.
Geri zekalısın.
Tam geri zekalısın.
En büyük şerefsizsin.
Türkiye'de tek geri zekalı sensin.
Sensin sen. Sıkarım boğazını bak.
Hadi.
Sıkarım boğazını. Beni sinir etme.
Abiciğim.
Gider misin? Gider misin? Bir tane çakarsam.
Terbiyesiz. Ne Siz. Ne oldu? Konuşma. Bir şey yok. Terbiyesiz.
Terbiyesiz sensin. Bir yumruk bir dişlerini kırarım ha. Sen biliyor musun benim kim olduğumu? Biliyor musun benim kim olduğumu?
Kim olursan ol.
Şu laf tamını sikeyim bir eskimedi ya. Sen benim kim olduğumu biliyorsun. Vallahi billahi.
Yazmazsın. Terbiyesiz.
Terbiyesinden büyük sensin.
Terbiyesiz.
Ağzını kırarım.
Sen de konuşsana ekonomi.
Ama bizim kel bir bakanımız vardı.
Süleyman Soylu mu?
Süleyman Soylu. O şey diyordu. Direkt çıkar diyordu.
Ha.
Hayırdır abi?
Kel bakan ne ya?
Sen niye müdahale ediyorsun ki?
Kel bakan ne?
Sen niye müdahale ediyorsun?
Kel bakan ne?
Kel değil mi? Keldi.
Öyle teşbihte bulunmayacaksın.
Seni ilgilendiriyor.
Süleyman Soylu diyeceksin. Bakanımız
Tam buna denk gelmesi güzel olmuş. Bu çok atarlı çünkü.
Oo.
<laughs> Bu, buna de, evet, şimdi ben buradaki mevzuyu çok merak ettim.
Evet, evet.
Diyeceksin. Senin de bakanın o, benim de bakanım.
Eski bakan.
Eski bakanım diyeceksin o zaman.
Sen, sen mi söyleyeceksin?
Ben de söyleyeceğim, sen, sen de söyleyeceksin.
Karışamazsın.
Karışmakla alakası yok olayın.
Karışamazsın.
Dalga geçmeyeceksin kimseyle.
Buyur abi, konuşacaksan konuş.
Konuşuyorum zaten şu anda. Öyle bir dalga yok.
Beni ilgilendirmez.
Beni ilgilendirir.
Bu benim yayınım.
Seni ilgilendirmez.
İlgilendirmez.
Sıfatlar koyamazsın. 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 İlerle.
Ona, Ona vatandaş karar
İlerle. Ben sana şişko. Bak şişko. Devam et.
Tamam. Sen de sıskasın o zaman. Bizim kel bir bakanımız var.
Terbiyesiz sensin.
Tamam. Abi senin gibi çok geliyor her gün.
terbiyesiz sensin. Terbiyesiz sensin. Tamam ya.
Her gün çok geliyor senin gibisi. Çok geliyor. Devam edebilirsin abi.
Terbiyesizlik yapma daha fazla.
Devam ede. El sallama bana.
Abi bir şey söyleyeceğim. Süleyman Soylu kel.
Evet kel abi.
Ayıp bir şey mi kel
Adam küfür mü etti amına koyayım?
yani Çok özür dilerim, bir şey diyeceğim şimdi.
Mesela ben de saçlarımı ilk bire vurdurduğumda ben de keldim.
Ya mesela şöyle bir şey söylediğinde problem olmuyor değil mi? Bir bıyıklı bir bakanımız vardı.
Yani.
Allah Allah.
Bunlar öyle bir alışmış ki yani Süleyman Soylu'ya şey diyeceğiz. Burma saçlı diyeceğiz amına koyayım. Yani kel. Adam kel abi.
Muslera bonus. Bonus deyince alınıyor.
Yani, mesela ben şişkoyum.
yani basit.
Bana obez diyor mesela.
Yani
Ben değilim.
Sakin ol. Sen sohbetine bakabilirsin. Benim işimi engelleme. Hiçbir şey yapamazsın sen abi. İşimi engelleme beni. İşimi engelleme beni. Abi siz on kişi beni mi tehdit ediyorsunuz? on kişi beni mi tehdit ediyorsunuz? on kişi beni mi tehdit ediyorsunuz? Sen on kişi beni mi tehdit ediyorsun abi?
Tamam tamam ya.
Ben yayınlayacağım abi. Bir dakika ya. Yayınlayacağım abi. Yayınlayacağım zaten.
Yayınla bak.
Yayınlayacağım zaten. Sen devam et.
İlerle kapat.
Tartışma. Ne demek kapat? Polis çağır. Polis çağırabilir. Çağır polis çağırabilirsin. Çağır polis çağırabilirsin.
Sakin olun. Tartışmaya gerek yok, tamam mı? İnsanlarla tartışarak bir şey çözemezsin.
Dahil olmasına gerek yok ama.
Güzel kardeşim.
Ya Ozan Tufan sen niye gittin buradan?
Konuşacaksa gelip konuşabilir.
Tamam, tartışmaya gerek var mı? Bak ne güzel işini yapıyorsun, Yap.
gerek yok, evet.
Tamam.
Ama müdahale olması hiçbir şey çıkmayacak.
Of. Of of of.
Abi gereksiz rollenmiş.
Ben lüzum yok ya.
Boş.
Beyler bunu da izleyip acıkacağız şimdi.
Adam, Adam.
Abi foşur foşurun ikincisi geldi.
Süray altmış birinci abi Fosur Fosur'un ikincisi geldi, izleyelim.
Evet.
Çok güzel video.
Allah Allah. Çok mu güzel video?